Şimdi bir başka konu. Son yıllarda giderek arttı gençler arasında zorbalık, sosyal medya üzerinden paylaşılan şiddet, işkence görüntüleri, hayvana şiddet, insana şiddet. Özellikle giderek küçük yaşta karşımıza çıkan bu vakalar. Hafta sonu tabii ki görüntülerini paylaşmayacağız ama sosyal medya kullanıyorsanız görmüşsünüzdür. İnsanın bakmaya tahammül edemeyeceği bir görüntü vardı yine. Bir genç kızın kedileri işkenceyle öldürmesi, böyle diyelim daha genelleyerek ve bu onunla ilgili anları çok da acımasız cümlelerle paylaşması. Bir kez daha böyle bir şeye tanık olduk ve ilk değil. Şimdi bu konuyu vaktimiz yettiğince konuşmaya çalışacağız. Profesör Doktor Gökhan Oral, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Psikiyatri Anabilim Dalı, Psikiyatri Bilimi, Adli Psikiyatri Bilim Dalı öğretim üyesi ve yine psikolog Ege Onur. Konuklarımız karşımızda. Gökhan Bey günaydın, Ege Hanım günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydınlar, günaydınlar.
Günaydın.
Çok teşekkürler. Gökhan Bey, önce sizle başlamak istiyorum. Hatta şöyle başlayayım, öyle girdik cümleye. Dünya var olduğundan beri tabii insanın şiddet eğilimi var, bu tür şiddet girişimleri var, hayvan öldürenler ilk kez yok ama biz bunu çok görmeye başladık. Son yıllarda, son 10 yılda örneğin 20 yıl öncesine göre belli bir vadeye göre bir artış var mı bu tür vakalarda, sizin gördüğünüz vakalarda?
Yüzde olarak bir artış olduğunu söylemek mümkün değil. Yüzde olarak, oransal olarak.
Hı hı.
Fakat bunların ifşası ve bir marifetmiş gibi paylaşımı konusunda bir artış var. Böyle söyleyebilirim yani. O zaten can sıkıcı ve can yakıcı olan. Yani ilkelerimizi mi değiştiriyoruz, ahlakımızı mı değiştiriyoruz? Şaşırtıcı bir şekilde sanki bir marifetmiş gibi bunların paylaşılması ve anlatılışında bir artış var.
Sizce neden? Yani siz ne görüyorsunuz yakından baktığınızda, karşılaştığınızda?
İzninizle Serap Hanım, bir şeyi bir düzelteyim. Ben Adli Tıp Anabilim Dalı Başkanıyım. Psikiyatri Anabilim Dalı Başkanı dediniz. O çok sevdiğimiz bir abimizdir. Adli Tıp Anabilim Dalı Başkanıyım.
Teşekkürler düzelttiğiniz için.
Ben tamam, çok sağ olun.
Evet, kusura bakmayın.
<coughs> Sosyal medya kendine has bir mecra. Ayrıca yeni kuşak, işte Z kuşağı diyorlar. Ben yumuşak Z kuşağı diyorum artık. O kuşakta aslında olup biten birçok şey çok daha yüzeyel, çok daha hunharca, çok daha rahat bir şekilde birbirine aktarılabiliyor. Bu niye böyle oluyor diye düşünmek lazım. Onlar daha hunharlar anlamında değil ama ilkeler bazında net olarak söylemeliyim. Toplumsal ilkeler, ortak ilkelerimiz bazında bir savrulmamız var gibi gözüküyor. Sadece bu ülkeye has değil bu, tüm dünya için geçerli bu.
Ve ötekine saygının en fazla konuşulduğu periyotta, yani kadına yönelik, çocuğa yönelik, hayvana yönelik, doğaya, ağaca yönelik saygının en fazla konuşulduğu ortamda tam tersi bir biçimde paradoks olarak aslında bu saygının da çok azaldığı bir periyottayız aslında. Buna bağlıyorum kendi adıma.
Şimdi ben Ece Hanım'a sormak istiyorum eğer mümkünse. Onun da Ege Hanım bir takım araştırmalar yapıyor bu konuda. Ve benim merak ettiğim şey bu eğer bir sergileme artışı söz konusuysa, yani şiddetin kendisinde bir artış yoksa bile bunu sergilemekte bir artış söz konusuysa, bu sergileme biçimleriyle ilgili yeni sosyal medya mecralarının nasıl bir katkısı veya kışkırtması oluyor ve bunu paylaşan insanlar üzerinde ne etki yapıyor? Acaba bununla ilgili bir şey söyleyebilir misiniz bize?
Tabii ki yani ben yeni kuşaktan olduğum için bu olayların tabii ki içinde olan biriyim ve bu şekilde zaten büyüdüm. Teknoloji çağında büyüdüm ve bu nedenle size şunu söyleyebilirim ki benim araştırma tezimin de sonuçlarından çıkarabildiğimiz bir durum bu. En az siber zorbalığın geleneksel zorbalık kadar aslında çocukları, insanları etkileyebildiğini söyleyebiliriz. Yani burada şöyle bir durum var. Önceden çocuklar dikkat çekmek için arkadaşlarının saçını çekerler, onlara vururlar. Bir şekilde dikkat çekebilecekleri bazı hareketler yaparlardı. Kendilerini bu şekilde gösterirlerdi. Şimdi sosyal medyanın herkese ulaşılabilirliği arttırmasıyla birlikte sosyal medyada yaptıkları paylaşımlarla kendilerini ortaya koyuyorlar. Bu şekilde dikkat çekiyorlar.
Hı hı.
Ve tabii ki internetin herkesin evinde olmasıyla ilişkili olarak bir durumdur ki bu tip davranışları herkes aynı şekilde maruz kalabiliyor, gösterebiliyor.
Evet. Peki Gökhan Bey, şunu sorabilir miyim? Şimdi acaba bu hafta sonu gündem olan kızcağız, yani kızcağız diyorum,
Buyurun.
Kızcağız da
Evet.
haline bir hasta olarak bakıyorum bir yandan da, o yüzden acıyarak bunu söylüyorum.
demeyin sen.
Yani nasıl ne diyeceğimi de şaşırıyorum bir yandan.
Normal değil, evet.
Çünkü mesele hepimizin meselesi, yani sadece ona sövmekle onu tutuklayalım filan hepsini yapalım da başkaları çıkacak. Dolayısıyla hemen çözülmüyor.
Doğru.
Evet.
Doğru.
Şimdi sosyal medyada bu yaptığı vahşetin, yaptığı iğrenç şeyin yayınlanacağını ve ilgi çekeceğini, dolayısıyla kendisini viral olarak meşhur olacağını bilmese, böyle düşünmese, bu kediye yaptığını yapar mıydı, yapmaz mıydı?
Doğru. Evet.
Evet, ilginç bir soru. Tabii kendisini tanımadığım için <laughs> yorum yapmak zor olacak. Ama sonuçta unutmayın ki her tür davranış, bu tür her tür davranış kendisinin haz aldığı kadar bir şekilde başkalarının da izleyeceğini bilme fikrinden dahi haz almakla ortaya çıkar. Yani seri katillerde de benzer bir şey görürsünüz. Aslında hiçbir iz bırakmaz neredeyse. Cinayetle ilgili biliyorsunuz bunları az çok. Ama o cesedi herkesin bulabileceği bir yere bırakmayı da seçer. Ne demek istediğimi anladınız herhalde. Yani yaptığı ifşayı gösterme arzusu insanoğlunun ortak özelliğidir diyelim.
Yani bu tabii evet sosyal medyanın, çok özür dilerim hocam.
Yani bu yaptığı işi gösterme arzusu kolaylaştırıyor.
Evet, kolaylaştırıyor. Sosyal medyanın bunu kışkırttığını görebiliyoruz o zaman. Ama bu yeni bir durum da değil. Ya şimdi siz söyleyince hatırladım ben. Yani mesela işte Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'nda Raskolnikov bir baltayla iki kişiyi öldürdükten sonra bunu saklayamıyor.
Evet. Evet.
Çünkü bunu paylaşmak istiyor yani.
Saklıyor.
Ve üstelik bunu açıklaması da son derece ilginç. Dolayısıyla insanın tabiatında böyle vahşi, garip bir taraf var ama sosyal medya bunu arttırıyor mu? Çarpan etkisi yapıyor mu? Soru bu.
Evet, bu çok zor cevaplandırılır bir soru. Çünkü sadece sosyal medya değil, görsel medyada arttırıyor mu diye soruldu yıllarca biliyorsunuz.
Hı hı.
Evet.
Filmler arttırıyor mu diye soruldu. Çizgi filmler arttırılıyor mu diye soruldu. Bu konuda en muhafazakar çalışmalar bile net olarak evet sebep sonuç ilişkisi kuruyoruz. Bunlar birbirini etkiliyor ve arttırıyor diyemiyor. Yani araştırmalar sonucu bu. Ama kendi izlenimimi soruyorsanız bir normalize etme anlamında bir rahatsız edici tarafı var bu. Ve 21. yüzyılda agresyonun patladığı, yükseldiği ve sanki normalmişçesine ifşasının yaşandığı bir çağı yaşıyoruz. Yani 20. yüzyıl bir kaygı çağıydı, 21. yüzyıl agresyon çağı oluverdi. Tabii ki mesela Covid süreci gibi travmatik, zorlayıcı, örseleyici süreçlerde bu tür davranışların artma ihtimali de yükselir zaten. Bunları da bunun içine ekleyelim. Yani sosyal medya bana kalırsa direkt bunu arttırıyor, teşvik ediyor demek çok doğru olmaz. Yani bunu diyemeyiz. O zaman görsel medya için de geçerli bu.
Ya
Yazılı medya için de geçerli.
çünkü siz bir cümle kurdunuz. Kendisinin aldığı hazzı başkalarıyla paylaşma ihtiyacı.
Buyurun.
Yani burada aslında yaptığı şeyden, çünkü onu izleyen başka bir çocuk, başka bir insan belki ilgi duyuyor diyelim, rahatsız olmuyor diyelim, bizler gibi hissetmiyor ama bunu yapmak başka bir aşaması.
Tabii tabii. Evet.
Yani bir elinize bıçağı alıp o eylemi yapmak, o anı yaşamak, ondan haz almak başka bir aşaması.
Tabii tabii tabii.
Bu ne tür, bu da bir travmanın sonucu mu? Yani daha önce şiddetle tanışmış kişi mi bunu daha kolay yapabiliyor sizce?
Aha, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani geçmişiyle alakalı birçok şey bulabiliriz. Şunu unutmayın ki ileride ciddi suçlar işleyecek olan kişilerin büyük bir kısmı çocukluk, ergenlik dönemlerinde hayvanlara ağır, hunhar eziyetler yaparlar. Yani kedinin kuyruğunu çekmek ya da vesaire gibi mahalle oyunlarından bahsetmiyoruz. Ki onlar da hatalıdır. Onun öğretilmesi gerekir. Hayvanlara yönelik ciddi hırpalayıcı davranışlarda bulunan insanlarla ilgili acil profesyonel tedbir gerektiğini hep söyleriz zaten. Yani bu geçmişi de birazcık karmaşık olacaktır bunu. Şunu da unutmayın. Mesela bir olayın soruşturması sırasında kolluk kuvvetiyle çalışıyorduk. Ve olayın failinin kim olduğu konusunda tereddütleri vardı. Bir sokak cinayetiydi bu. Motivasyonu belli olmayan bir cinayetti. Faili olduğundan şüphelendikleri kişinin üzerinde çıkan cep telefonunda telefon numaralarını falan aradılar. Yani bağlantıları bulmak için. Ben özellikle videolara da bir girin dedim yani. Video ve fotoğraflara da bir girin. İçindeki videolarda cinayet anını çekmişti adam. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum bilmiyorum.
Yani artık
Yani elindeki telefonda saklıyor yani. Cinayet işlemiş, bunu çekmiş. Bir de yakalanabileceğini de biliyor. Yani onu silmiyor da yani. Orada duruyor. Ve üstelik onu çektiği gibi bir de güya seyircilerine bak ben böyle yaparım adamın türünden başlayan cümlelerle bir şey anlatıyordu ve açıkçası dehşet içinde kaldık yani.
ve sonrasında da bir dizi böyle şiddet ve sapkınlık güzellemesi de ardından geliyor ve bir nevi birilerine onu denemeye
Tabii tabii tabii. Geliyor. Tabii. Evet.
yönlendirircesine, yani öyle bir durum ortaya çıkıyor değil mi? Ben öyle hissediyorum. Çocuklar, özellikle çocuklarla ilgili, çocukların bu şiddetin pornografisiyle her yerde karşılaşmasını, onların hayatında sarsıcı etkiler yarattığını ve sanki onlar için bilinmez bir kapıyı araladığını hissediyorum.
Anladım. Anladım. Evet.
Çevreme baktığımda, anlattığımız, gösterdiğimiz haberleri okuduğumda gerçekten çok rahatsız edici. Bizlerin güya şiddeti kınıyormuşuz gibi yaptığımız paylaşımlarda da buna dikkat etmemiz gerekiyor bence.
Çok, çok.
Buna yol açıyoruz, güya duyarlıymışız gibi davranırken kaşıyoruz ve daha çok sebep oluyoruz bazı şeylere.
Evet, Ege Hanım'a bir sorum var benim. Şimdi üzerine çalışma yaparken şu dikkatini çekti mi acaba Ege Hanım'ın, onu merak ediyorum.
Son olarak alalım.
Şimdi insanın tabiatında böyle hastalıklı bir takım durumlar var. Gerçi bu insanlarda gerçekten bir psikolojik rahatsızlık söz konusu da olabilir. Yani ona da ayrı bakmak lazım ama sosyal medya tabii bunu ayırmıyor. Ve sosyal medyada efendim kınamak için bile girip bununla ilgilenenler aynı zamanda bir ilgi göstermiş olduğu için de teşvik etmiş bile olabilirler. Ama bir de öte yanından bir sürü bununla ilgili Kışkırtıcı, karı arttırıcı teknoloji var. Yani ne bileyim işte MIT'nin bir araştırması var ki mesela internet üzerinden robot teknolojileri, robot yazılımları var. Tıklama sayısını arttıran, ilgiyi arttıran, beğeniyi arttıran falan filan. %60'ının böyle olduğunu internet aleminin söylüyor MIT'deki bu araştırma. Acaba bu şiddeti veya bu türden eğilimleri bir takım robot yazılımlarıyla karı arttırmak, ortalığı karıştırmak için teşvik eden teknolojiler kullanılıyor olabilir mi?
Yani aslında bu benim alanıma giren bir soru olmadı. Yani bunu bir sosyal medya danışmanına sormanız daha uygun olur diye düşünüyorum.
Peki.
Peki sonu bir cümle soracağım ama çok kısacık bir cümle. Zorbalık ayrıca bu tür şiddet paylaşımları dışında internet üzerinde çocuklar arasında, gençler arasında yaygın olarak gördüğünüz bir durum mu son yıllarda Ege Hanım?
Evet, evet. Tabii ki yani zorbalığı biz her zaman her kuşakta görüyorduk. Sadece farklılık gösteriyordu. Kuşaklar nasıl farklılık gösteriyorsa zorbalığın tipi de farklılık gösteriyordu her zaman için. Şimdi tabii teknoloji çağında yaşadığımız için zorbalığın siber zorbalık olarak görüyoruz.
Olarak karşımıza çıktığını görüyoruz.
Evet.
Evet, çok teşekkürler Ege Önür. Çok teşekkürler Profesör Doktor Gökhan Oral yayınımıza katkınız için.
Rica ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.